Fuatren'le her yerde olarak Köln Club Dejavu'daki Yusuf Güney'in muhteşem konserindeydik. Kırık Kalpler'in organize ettiği Yusuf Güney konserine ilgi büyüktü. Club Dejavu adeta tıka basa doluydu. Yusuf Güney hayranları Club Dejavu'ya akın ettiler. Yusuf Güney şarkılarıyla ve danslarıyla hayranlarına unutulmaz bir gece yaşattı. Club Dejavu'ya gelenler sabahın ilk ışıklarına kadar gönüllerince eğlendi. Konsere gelenler ayrıca Yusuf Güney'e şarkılarında eşlik etmeyi de ihmal etmediler. Club Dejavu'nun sahipleri Murat Tütüncü ve ortağı İranlı Ziya Makboydan ile söyleşi yaptık. Ayrıca Kırık Kalpler'in organizatörleri Halil ve Cihan'la da çok özel bir söyleşi yaptık. Bize neler neler söylediler, izliyoruz. İyi seyirler.
Evet efendim, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler de sağ olun, teşekkür ediyoruz. Bugün bizleri e, sağ olun e, buraya davet ettiniz. Köln Kulüp e, Dejavu'ya.
Hoş geldiniz.
Sağ olun. Ee, evet, ben e, sizi gerçekten tebrik etmek istiyorum. Çok genç yaşta e, çok başarılı bir iş yapıyorsunuz. Köln'ün en e, kaliteli diskoteklerinden bir tanesinin işletmeciliğini, sahibini yapıyorsunuz. Murat Bey, bu genç yaşta bunu neye borçlusunuz?
Uzun yıllar tecrübe ve disiplin.
Evet, gerçekten de çok güzel bir e, mekan işletiyorsunuz. Ee, bu mekanda zaman zaman Kırık Kalplere de organizasyonlarına yer veriyorsunuz. Kırık Kalpler bu arada nasıl gidiyor burada?
Çok güzel gidiyor. Bildiğiniz gibi siz de takip ediyorsunuz, siz de görüyorsunuz. Allah'a şükür çok iyi gidiyor.
Peki, e, Kırık Kalplerin dışında da e, tabii ki Kırık Kalpler bildiğim kadar ayda bir kere, iki kere burada organizasyon yapıyor. Doğru mu?
Evet, ayda iki defa buradalar. Ee, okulların partileri oluyor.
Evet.
Başka değişik e, house party, R and B party, her şey var yani.
International diyebilir miyiz buna?
International diyelim, evet, daha iyi.
E, Dejavu e, yılbaşında iki bin on yılına e, girerken burada bir organizasyon yapacak mı ve ne yapacaksınız?
Ee, bu sene yılbaşı Kırık Kalpler yine bizimle beraber burada yılbaşını kutlayacak.
Murat Bey, ben tekrar başarınızın devamı diliyorum. Çok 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 teşekkür ediyorum.
Teşekkürler, teşekkür.
Uns halt auch familiär gut kennen und auch von schon Ewigkeiten Freunde sind.
Ja. Ja, ja. Wie ist es denn, äh, mit einem Türken zusammenzuarbeiten?
Ähm,
Şimdi kendisine sordum. Dedim ki e, neler yapıyorsunuz burada? Dedi ki ben dedi ortağım Murat'la birlikte dedi çoğu işleri paylaşıyoruz. E, biz bir dedi çok iyi bir aile bağımız var dedi. Aile dostlarıyız dedi. O yüzden dedi aramızda sorun yok. Ve şimdi kendisine sordum. Dedim ki bir Türk partneriyle birlikte e, nasıl çalışmak, nasıl bir durum? Ja, wie ist das denn, mit einem türkischen Partner zusammenzuarbeiten? Hauptsache man versteht sich.
ja, genau, das passt schon. Auf jeden Fall, ja, wir verstehen uns sehr gut.
Kann man so sagen, ne? Okay. E, diyor ki benim için hiç sorun değil diyor ki nereli olursa olsun önemli olan diyor e, insanların birbiriyle anlaşması diyor. Çok doğru bir şey söylüyor. Okay. E, was ist, e, auf was achtet ihr In eurem Location mehr. Sehr gut an. Okay. Evet, diyor ki kendisi olmazlardan o olmazlardan bir tanesi diyor. E, burada diyor biz diyor müşterilerimizi kesinlikle diyor seçiyoruz, süzme yapıyoruz diyor. Herkes bu mekana giremez diyor ve artı diyor bizim için müşterimiz diyor e, başımızın tacı. E, bu yüzden de diyor personellerimizi ona göre seçiyoruz diyor. Ona göre personel buraya alıyoruz diyor. Ja, äh, du bist, äh, du veranstaltest mit, mit hier und du bist einer der Inhaber von diesem Location. Was machst du persönlich äh, beruflich? Welches Fach ist das?
In Chirurgie.
Oh, wunderbar. Ein Arzt und eine gleichzeitig auch eine Diskothekinhaber. Wie geht das denn?
Ja, das fragen sich sehr viele Leute.
Kendisi aynı zamanda da e, daha yeni e, doktorluğunu okumuş, bitirmiş ve şirokmuş. E, ben kendisine sordum, hem şiroksun, doktorsun dedim ve böyle e, eğlence merkezi, diskotek işletiyorsun, nasıl bir şey dedim. Öğrencilik yıllarından kalan bir şeymiş. İkinci bir ek iş yapmak zorundaymış ve böyle bir e, işe karar vermiş partneriyle birlikte ve çok güzel bir şekilde de gidiyor zannediyorum.
Mich schon drum, das ist auf jeden Fall klar.
Das ist auf jeden Fall gut.
Muss sein. Ja.
Ee, diyorum ki yani sonuçta burada müşteriler e, yaralandığı zaman, bayıldığı zaman neler yapıyorsun? Direktmen dedi ilk müdahaleyi ben yaparım, ne de olsa bir doktorum diyor. Peki ben kendinize teşekkür etmek istiyorum. Ich bedanke mich bei dir und wünsche dir viel Erfolg in deinem Beruf.
Dankeschön. Dankeschön, vielen Dank. Danke.
Teşekkür ederim, iyiyim. Birazcık e, yorgunuz. E, birazdan konserimiz başlayacak. E, bütün hazırlıkları yaptık. Bütün e, misafirlerimiz sağ olsunlar yine bizi yalnız bırakmadılar. İçerisi şu anda yine hınca hınç dolu. Birazdan konserimize başlayacağız.
Teşekkür ederim, iyiyim. Tabii ki biraz yorgunluk ama şimdi tatlı bir heyecan var tabii ki. Gecemiz nasıl geçecek, organizasyonumuz. Ne kadar çok yaparsanız yapın her defasında biraz ufak heyecan oluyor. Onun keyfini yaşıyoruz.
Kesinlikle.
Aslında söylemek gerekirse böyle bir katılım beklemiyorduk. Yani biz bir başlayalım, çevremizi kuralım, güzel bir organizasyon nasıl yapılır falan gibi böyle gösterelim. Hafif böyle kendini gösterme adına girdik oraya. Ee, beklediğimizden iyi geçti, memnunduk. Gayet güzel organizasyonlar oldu. Tatille karışık hem çok keyifli arkadaşlıklar, keyifli dostluklar da kuruluyor.
Hayırlısıyla e, yakında altı yaşımıza basacağız. E, sonuçta altı dolu dolu yıl geçirdik. Hatta doğru söylemek gerekirse tam bir ay sonra bugün e, altı yaşımıza geleceğiz. altı dolu dolu yıl. E, şöyle geriye baktığımız zaman ilk duyanlar için altı sene belki çok kısa gelecek ama biz gerçekten altı senenin ne kadar uzun olduğunu biliyoruz.
Yanılmıyorsam elli kişi var. İlk organizasyonda ben yoktum, Halil vardı. otuz üç.
Kişi vardı. Evet, otuz üç kişi vardı ilk. otuz üç sonra altmış oldu, sonra doksan oldu. Şimdi bugünkü halini aldı.
Dünden bugüne bakılırsa artık e, yüzlerce kişi gerçekten Kırık Kalpli duydu, duyduğu zaman Kırık Kalpleri herkes buraya geliyor. Sevilen, istenen, istenen bir D J'sin. Yapmış olduğu müzikler çok kaliteli. Gündemi çok iyi takip ediyorsun, doğru mu?
Tabii ki takip etmek zorundayız. Sonuçta bu işten paramızı kazandığımız için e, hangi e, tarihte kim albüm çıkartıyor, hangi şarkılar güzel, e, Top on listeleri, top yirmi listeleri tamamen e, arşivlerimizde var tabii ki. Devam takip etmek zorundayız.
Çok teşekkür ediyorum. Tabii ki e, Kırık Kalpler sevenleri organizasyonlarınızı takip edebilmesi için w w w nokta kirik nokta de mi?
Nokta D ve yepyeni sayfamız var. Hafif böyle teşekkür ediyoruz. Halil güzel bir sayfa bize patlattı. Yani onun böyle bir içinde coşkusu da var elimizde. Teşekkürler bu arada.